Şimdi dönme simetrisinden bahsedeceğiz. Burada bizim anlatacağımız dönme şu olacak arkadaşlar. A noktası x0, y0 ise bunun orijin etrafında döndürülüşünden bahsedeceğiz. Evet, A noktasının orijin etrafındaki 90 derece pozitif yönde döndürülmesi. Şimdi ben bunu 90 derece pozitif yönde döndürdüğümde A noktası nereye gelecek? Buraya gelecek. Şu yarıçap gibi değişmeyecek. 90 derece döndüğümüzde nereye geldik? A üssü noktasına geldik. Burada basit benzerlik olayını şurada gösterelim. Şurası 90 derece olduğu için nedir? Burası x0, burası y0. O zaman burası ne olacak? Y0, bu da x0 kadar olacak. O halde pozitif yönde 90 derece döndürdüğümüzde elde edeceğimiz şey ne olacak? A üssü noktası. Evet, birinci bileşen eksi y0 bölü x0 olacak. 180 derece döndürseydik orijine göre simetrisini elde edecektik. Orada da ona da bu kime göre 90 derece pozitif yönde. Evet. Orijine göre simetrisi olacağı için o çok kolay olacak. Yani x0'ın eksilisi y0'ın eksilisi olacak. Bu da nedir? 180 derece pozitif yönde döndürme. 90 derece negatif yönde döndürürsek o zaman da geleceğimiz nokta şurası olacağı için o noktanın da bileşenlerine ne diyeceğiz? Negatif yönde döndük. Evet. Kimi? Şunu döndürüyoruz. X0, Y0'ı döndürüyoruz. Burada da yine ne oluyor? Yer değiştiriyorlar ama ikinci bileşen negatif oluyor bu sefer. Yani Y0 buraya geçiyor. Eksi X0 olarak bu buraya geçiyor. Bu da nedir? 90 derece nedir? Negatif yönde döndürme. A x0 y0 noktasının orijin etrafında pozitif yönde alfa kadar döndürülmesi. Bunu anlatacağız şimdi. Evet, şekilde gösterdiğimiz A x0 y0 noktasını orijin etrafında alfa kadar döndürelim pozitif yönde. Evet, alfa kadar döndürdüğümüzde pozitif yönde şuraya gelecek. İşte bu noktanın koordinatlarına ne diyelim? X 0 üssü diyelim. Y0 üssü olarak gösterelim. Şimdi burada A noktası ve ben döndürme yaptığımız için şu uzunluklar nedir birbirine? Eşittir. Şuraya da O noktası dersek orası A O üssü. Şimdi burada yaptığımız olay şu arkadaşlar. Şuradaki açı alfa kadar. Şimdi şöyle buradaki açıya beta desem.
Buradaki açıya beta desem. O zaman burası x0 kadar, burada y0 kadar olacak. Şimdi burada neler yazabilirim? Onları bir gösterelim. Dik üçgen oluştu. Dik üçgende o zaman kosinüs yazacak olursak, yani kosinüs beta'yı yazıyorum. Kosinüs beta komşu bölü, yani x0 bölü nedir? OA'dır. Buradan x0'ı çekersek, hatta onu bir dursun sonra çekelim. Aynı şekilde sinüsü yazacak olursak sinüs beta'da ne olacak? Y0 bölü OA olacak. Evet. Sinüs beta'da y0 bölü OA olacak. Şimdi yeni oluşan noktamız, biraz büyütelim şöyle. Yeni oluşan noktamız. Evet, A üssüdür. A üssü noktasından aşağı indiğimizde o zaman burası ne kadar olacak? X0 üssü kadar olacak değil mi? X0 üssü kadar olacak. Burası da Y0 üssü kadar olacak. Burada yine OA üssü uzunluğuyla OA uzunluğu nedir? Birbirine eşittir. Şimdi burada yazıyorum. Burada kosinüs ne yazacağız? Açı kaç derece? Açı alfa artı beta kadar. Alfa artı beta. Kosinüs alfa artı beta buraya göre nedir? X0 üssü bölü nedir? O A üssü kadardır. Aynı şekilde sinüsü yazalım. Sinüs alfa artı beta, o da Y0 üssü bölü O A üssü kadar olacak. Buradan toplam farktan yapılacağı anlaşıldı herhalde. Şimdi tabii şurada kalabalığı biraz yok etmek için OA ile OA üssü eşit olduğu için bunlara ne diyelim? K diyelim. Şimdi buna K dersek o zaman x0 ne olacak? K çarpı kosinüs beta olacak. Burada da y0 eşittir. O da K çarpı ne olacak? Sinüs beta olacak. Benzer şekilde burada OA üssüler yine K kadar olacak. Şimdi K'yı karşıya gönderip kosinüs teoreminden, kosinüs teoremi diyorum, toplam fark formülünden kosinüs açılımı yaparsak kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs alfa çarpı sinüs beta. Burada bu da kime eşit olacak o zaman? X0 üssüne eşit olacak. Aynı şekilde bir alttakinde de sinüs açılımı yapacağız. Nedir? Sinüs alfa çarpı kosinüs beta artı sinüs beta çarpı kosinüs nedir? Alfa. Bu da kime eşittir? Y0 üssüne eşit olacak.
Şimdi burada işlemi uzatmayacağım. Şuna dikkat edin. K çarpı cos beta x0'ı, K çarpı sin beta da neyi veriyor bize? Y0'ı veriyor. O zaman şu karşısına yazalım. Bu K'yı içeriye dağıttığınızda ne olacak? K cos beta gördüğünüz yere ne yazacaksınız? X0. O zaman ne olacak? X0 çarpı cos alfa. Eksi yine orada bakın ne var? K sin beta. K sin beta da neyi verecek? Y0'ı. O yüzden buraya ne yazıyorum? Y0 çarpı sinüs alfa olacak. Böylelikle neyi bulmuş olduk? Yeni oluşan noktanın, şu noktanın birinci bileşenini bulmuş olduk. Şimdi aynı işlemi altta tekrar ettiğimizde, yani bu K'yı dağıttığınızda K çarpı cos beta nedir? X0'ı verir. O yüzden şuraya yine x0 yazdık. Yanına kim gelecek? Sin alfa gelecek. Artı K çarpı sin beta cos alfa. Orada da K cos beta'ya, pardon K sin beta'ya ne diyeceğiz? Y0 diyeceğiz. O zaman Y0 çarpı ne olacak? Cos alfa olacak. Evet, görüldüğü gibi karışık bir formül. Demek ki oluşan noktanın apsisi x0 çarpı cos alfa ile alfa eksi y0 çarpı sin alfa ile bulunurken ikinci bileşeni x0 çarpı sin alfa artı y0 çarpı cos alfa ile bulunacak. Yani müfredatta var ama şimdiye kadar soru sorulmamış. Biz tedbir olsun diye bunu da anlatıyoruz öğrencilere. Yani oldu ya soracaklar. Sordukları zaman çıkışını en azından bilirsek yapabiliriz. Evet, son olarak öteleme simetrisi. Burada da A noktası x0, y0 noktasının ne yapalım? K birim sağa doğru x eksenine paralel bir şekilde paralel olarak kaydırılırsa o zaman A noktası neye dönüşür? X0 artı K Y0 olur. Benzer biçimde N birim yukarı doğru, yani Y eksenine paralel olarak ötelenirse o zaman da ne olacak? X0'a dokunmayacağız. Kim artacak? Y0. Y0 değeri n kadar ne yapacak? Artacak.